You can begin. And now I will stay here and I explain them.
Okay. Okay.
Okay.
Let's go.
Oh, to work. Oh, for me. Thank you. Evet. Çok heyecanlıyım. Neredeyiz? Mpopi'deyiz. Çakırgözlü Züleyha'mın olduğu köydeyiz. Ee, yetimhanemin geleceği köydeyiz. Medresemizin geleceği, camimizin geleceği köydeyiz. Ee, altyapı tamam. Gördüğünüz gibi bu makineyi bitirdik. Sondaj makinemiz. Falan çok enteresan. Sondaj makinesi böyle. Bu makineyle inşallah e, su açacağız. Bugün iki tane su kuyusu açacağız. E, iki tanesini ben yetişemiyorum diye e, açtılar ama onları ziyarete gideceğiz. Bunlar da elemanlarım, işçilerim. Onun için de bir yeniden ekstra materyaller var. Ve Allah'ın izniyle bir an önce suya bulacağız, kavuşmaya çalışacağız. Ee, ekstradan gelecek işçiler gelecek. Ekstradan işçi tuttum, onlar da gelecekler. Çabuk çabuk açalım, e, açmaya çalışalım. Oradan çıkmazsa başka yerden deneyelim diye bugünkü günümüzü e, buraya ayırdık. Yani sizlerin su kuyusuna ayırdık. Bakıyorum. Hey, how are you? What is your name?
What is your name?
What is your name? Huh? What is your name? Uh, tell her again. Say it again.
Say it again.
Say it again. Your name.
Repeat the name again.
Ya korkuyorlar şimdi böyle lapmadanak yapışınca korkuyorlar, tırsıyorlar.
Say your name again.
Wait a second. I will give you some toys. Okay? Açabilsem. Yekta şunu aç çocuğum. No.
Brian, it is open. Brian,
Yes, Ibrahim is busy. Wait. Let me take it from there. No. <laughs> It's closed.
it's locked.
Oh, shit.
It is open.
Esselamu Aleyküm.